UEFA Champions League by Iker Casillas, the captain of the winning team.
Bayern Münih'i çekti Casillas.
F C Bayern München. Es decir, también tú, ¿no? Sí.
Bayern München.
Sí, muy bien. Muy bien. Alemán perfecto. Uh, F C Bayern München. And of course, eight groups are ready to host F C Bayern, five times winner, the last time in two thousand fourteen in Wembley against
Beş kez kazandı Bayern Münih bu Avrupa şampiyonluğunu.
Borussia Dortmund.
Son şampiyonluğunu iki yıl önce kazanmıştı. Aslında geçen sezon da çok favori gösteriliyorlardı.
Karl-Heinz, you know, Bayern München.
Guardiola yönetiminde çok çok iyi bir performans gösteriliyorlar, gösteriyorlardı ama
Yeah, definitely. Group E.
E, sorry, I well, Group E for Bayern München, and we continue.
yarı finalde Real Madrid engeline takıldılar. Hem de hiç kimsenin beklemediği kadar farklı yenilgiler alarak E grubuna düştü bu arada Bayern Münih.
Seguimos.
Bakalım Casillas'ın çekeceği ikinci seri başı takım hangisi olacak?
Cuidado.
Kendi takımını çekti.
Real Madrid from Spain, the Spanish winner of uh, last year's Champions League, ten times winner, a dramatic final, una final increíble el año pasado,
Real Madrid'i çekti. Geçen sezonun şampiyonu. on Avrupa şampiyonluğu bulunuyor Real Madrid'in.
Sí, para recordar.
para recordar, y además la décima. And seven groups
Hangi gruba düşeceğini şimdi Reed'le belirleyecek.
for Real Madrid. Let's see where they go.
Group B.
Group B for Real Madrid.
B grubunda yer aldı Real Madrid.
We can go on.
Benfica.
Benfica, Portekiz temsilcisi.
Benfica from uh, Portugal, the two times winner in sixty-one and sixty-two, already.
Geçen sezon bir kez daha UEFA Avrupa Ligi finalinde kaybetti Benfica.
And six groups are of course open here for uh, Benfica.
Bela Guttmann'ın lanetini hala kırabilmiş değiller.
Team from Lisbon.
Ve çok net favori oldukları bir maçta.
Lisbon, the venue of the final last year.
C.
Bela Guttmann yüz yıl boyunca şampiyon olamayacaksınız dedikten sonra sekiz tane Avrupa Kupası finalinde başarılı olamadı Benfica.
Group C for Benfica, and we continue with the next one.
C grubuna düştü bu arada Benfica.
Arsenal.
Arsenal Beşiktaş'ı playoff turunda güçlükle dışarıda bıraktı.
Arsenal, the team of London, finalist in two thousand six uh, in uh, Paris against uh, Barcelona.
Şampiyonlar Ligi'nin dışına itti Arsenal. iki bin altıda final oynamışlardı Barcelona'yla ama kaybetmekten kurtulamamışlardı.
There are five groups open for Arsenal: Group A, B, Group F, Group G, and Group H.
Tabi grup sürecinde Arsenal Giroud'dan, Fransız golcüsünden yararlanamayacak Beşiktaş maçı sonrası Giroud'un Aralık ayının sonuna kadar takımdan uzak kalacağı açıklandı.
And Karl-Heinz will tell us which group Arsenal goes. Arsenal qualified yesterday night.
Bileğinde bir kırık var.
D.
Operasyon geçirdi Giroud bugün.
D Arsenal.
Muhtemelen bir forvet alacaklar yani.
Okay, there we go.
Onlar
Panik bir transfer yapmayacağız dedi Wenger.
Last time.
üç gün kaldı zaten.
Ee, elimde Yaya Sanogo var dedi. Ee, Podolski var, Joel Campbell var. Theo Walcott iyileşecek.
Fútbol Club Barcelona.
Alexis Sanchez'i de ileride oynatabilirim dedi.
So Barcelona, four times winner of the competition.
O nedenle belki de bir transfer yapmayacaklar. Evet, Barcelona bir başka seri başı takım.
Last time in Wembley in two thousand eleven against the team that we cannot mention this team today.
Onlar da bu sezon bir kan değişikliğine gittiler. Luis Enrique yönetiminde yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyorlar ve bol bol da transfer yapıyorlar.
Anyway, they won in two thousand eleven and also in two thousand
Çünkü önümüzdeki sezon
Gelecek sene yasak var değil mi?
nine.
O da yani çok acayip bir uygulama yani.
iki e, transfer döneminde iki transfer döneminde e, transfer yapamayacaklar.
Club F.
Yani o, o yıl yapacağı bütün transferleri bu yıldan yapıyor zaten.
Group F uh, for Barcelona.
Bu yıldan yapıyor. F grubuna e, düştü Barcelona.
Three left, tres más, todavía bien.
Bien, bien.
Tabii La Liga'nın dokuzuncu haftasından itibaren de Luis Suarez'e kavuşacaklar. E, neyse ki Luis Suarez takımıyla antrenmanlara çıkabiliyor.
Porto, F C Porto, two times. Winner of this competition in uh, uh,
Kaz e, Luis Suarez'in takımla birlikte antrenmanlara çıkmasına izin vermişti geçtiğimiz günlerde.
nineteen eighty-seven in Vienna and in nine and in two thousand four in Gelsenkirchen against A S Monaco.
Porto iki bin dörtte ve bin dokuz yüz seksen yedide Avrupa'nın bir numaralı kupasını müzesine götürmüştü Porto.
It was tight, huh? <laughs> Prince is nodding.
Onlar da Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi
A S Monaco will come later.
H.
Group H uh, for F C Porto.
H grubuna düşüyor Porto.
And the last two.
Atlético de Madrid.
Club Atletico de Madrid, two times finalist in seventy-four and in two thousand fourteen, last year.
Ve Atletico Madrid, Arda Turan'ın takımı geçen sezon peri masalını tamamlamalarına sadece birkaç dakika da değil birkaç saniye kalmıştı belki.
Two possibilities, Group A or Group G. Atletico de Madrid también un equipo. No sé si
Este
O son kornerde Sergio Ramos'un golüne izin vermeseler hem La Liga'yı kazanmış olacaklar hem de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu elde etmiş
varias veces sí. No va a ser en el mismo seguro.
Club A.
olacaklardı.
Group A uh, for At
A
and Karl-Heinz Riedle.
başardılar değil mi?
Now responsibility to him.
O, o işlere bazen artık kafamız şey yapıyor, anlamakta zorluk çekiyoruz yani.
Mejor no que es él.
Bazı takımların financial fair play'in o arka bahçesini nasıl sızdıklarını
Group F. Group F. Uh, so we have Barcelona and P S G in the same group.
F grubuna düştü Paris Saint-Germain ve Barcelona ile eşleşti.
And on we go.
Geçen sezon çeyrek final oynamışlardı ve Chelsea'ye yeni Beşiktaşlı Demba Ba'nın rövanş maçında attığı golle
Some are smiling, some less.
sonlar, çok sonlarda gelmiş gibi.
elenmişlerdi ki son dakikalarda gelen çok çok kritik bir goldü.
Shakhtar Donetsk.
Shakhtar Donetsk from uh, Ukraine, quarterfinalists in two thousand eleven.
Shakhtar Donetsk, Mircea Lucescu'nun takımı iki bin on birde çeyrek finale kadar yükselmişti onlar da ve Ukrayna Ligi'nde yine en büyük favorilerden biri.
Um, Shakhtar Donetsk, six groups are open for Shakhtar Donetsk, A, B, D, E, G and H.
Bakalım hangi gruba düşecek Ukrayna ekibi.
And Karl-Heinz Riedle will tell us.
Marketti yine biraz hızlı karıştırıyor. <laughs> Tekrar bir top düşürebilir.
Happens.
Group H.
H grubuna düştüler.
Group H for Shakhtar Donetsk. So we have Porto and Shakhtar Donetsk in the same group.
Porto ile aynı gruba düştüler. Emrah Kayalıoğlu aslında güzel gruplar
And we go on.
Oluşmaya başlıyor.
şekillenmeye başladı.
Evet.
Yani Porto, Shakhtar, Benfica'nın olduğu grup, Zenit,
Benfica Zenit şu ana kadar daha hafif duran grup aslında.
Manchester City.
And we have Manchester City, who qualified for the round of sixteen in two thousand fourteen.
Manchester City, geçen sezonun Premier Lig şampiyonu Manchester City. Onlar da finansal fair play kuralları nedeniyle ceza aldılar.
And because of all the things I explained you before, there is only one group which is available for Manchester City, and it's Group E.
Ee, ve bu nedenle onlar da transfer döneminde çok aktif olamadılar. Yine de Porto'dan Mangala'yı ve Fernando'yu renklerine bağladılar.
This means that we have Bayern München and Manchester City in the same group.
Bakalım Manchester City
No está mal.
No está mal.
tarihinde ilk kez bu sezon çeyrek finale çıkabilecek mi?
No está mal. And we go on.
Bayern Münih'le de aynı gruba düştüler. Geçen sene de aynı gruptaydılar.
O otomatik oldu değil mi?
Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund, the champions of nineteen ninety-seven, a team that Karl-Heinz Riedle knows very well.
Borussia Dortmund bin dokuz yüz doksan yedide Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu
Huh?
Yes.
kazanmıştı Dortmund.
Hans Missen, yeah.
Şu anda kura çekimine katılan Karl-Heinz Riedle'nin önderliğinde
And, we, and now it depends if he can go back to Dortmund or not, <laughs> or what he's doing now.
iki bin on üçte de Şampiyonlar Ligi finali oynamıştı Bayern Münih'le ama kaybetmekten kurtulamamıştı.
So, <laughs> let's see. Group B.
Bakalım hangi gruba düşecek?
Group B for Borussia Dortmund, Arsenal and Borussia Dortmund.
D grubuna düştü Borussia Dortmund. Arsenal'le eşleştiler.
Can you go back to Dortmund?
Tıpkı geçen sezon olduğu gibi.
I think so, yeah. Yeah. Okay. Then we are relieved.
Biraz artık bu takımlar çok sık birbirleriyle
Otherwise you can stay
Yani Bayern Münih ile Manchester City de geçen sezon aynı gruptaydı.
oynamaya başladı değil mi?
İlk maçı, esas kritik maçı Bayern Münih deplasmanda kazanmıştı.
Vamos a seguir. Three left, including Melanie's favorite team.
Son maçıydı yanılmıyorsam grup sürecinin. City geriden gelerek deplasmanda yenmeyi başarmıştı. Evet, Basel.
Basel.
It's not Basel, Melanie's favorite team. And we have three groups for the Swiss champion, Group A, Group B, Group B, and Group G.
Üç gruptan birine düşecek Basel. A, B ya da G grubundan birine düşecek. Bakalım hangi grup?
Quarterfinalists in nineteen seventy-four.
En son bin dokuz yüz yetmiş dörtte çeyrek final oynamış Basel
Pressure on Karl-Heinz.
Group B.
Avrupa'nın bir numaralı kupasında. Ondan daha iyi bir sonucu yok.
Group B,
B grubuna düştü Basel.
Real Madrid and F C Basel.
Real Madrid'le aynı gruba düştü.
Good.
Yani bazen Galatasaray için iyi kura olur diyecektim ama Real Madrid'de oynamaktan sıkıldılar herhalde değil mi?
Last two.
Juventus.
Juventus Football Club, the Favorite team of uh, Melanie Winiger and of some other people as well.
Juventus Onlar da çalkantılı bir dönem geçiriyorlar. Üç kez üst üste Serie A şampiyonu olduktan sonra teknik direktörleri Antonio Conte'yi kaybettiler.
A few, a few I hear. Uh, Group A or Group G for Juventus.
Conte tabi takıma sürekli yatırım yapılmasını istiyordu.
You know Juventus as well, uh, Karl-Heinz.
Juventus yatırım yapmak bir yana, hani Vidal'i acaba Manchester United'a astronomik bir bedelle satabilir miyiz diye düşününce İtalya milli takımının başına geçmeyi tercih etti.
Plan a trip to Torino. <laughs> Group A. Group A, Atletico de Madrid and Juventus in the same group.
Onları da bu sezon eski Milan teknik direktörü Massimiliano Allegri çalıştıracak.
And the last one for Fernando.
Atletico Madrid'le aynı gruba düştüler.
¿Estás cansado? ¿No? ¿Quieres seguir un poco?
No.
<laughs> Muy bien.
Schalke cero cuatro.
Schalke cero cuatro,
Schalke sıfır dört.
Bu da Chelsea.
Schalke null vier in German, and for Schalke null vier semifinals in two thousand eleven, Group G.
Onlar da Chelsea ile eşleşecekler. Geçen sene Chelsea ile Schalke karşılaşmış mıydı?
This means that we have Chelsea and Schalke
Bir, so- bir önceki sezon e,
Bir önceki sene, geçen sene
G, and this
karşılaşmışlardı.
değil de ya bir
completes then also pot number two and Melanie.
Chelsea'nin grup sürecinin gruptan çıkamadığı sezonda karşılaşmışlardı.
Thank you again, Gianni. Well, that completes the drawings of teams from pot two.
Evet, ikinci torbadaki Bayer
Our thanks.
Ajax, as well as Galatasaray and a club that I've played for, Sporting Club of Portugal.
Leverkusen, Olympiakos, C S K A Moskova, Ajax, Liverpool, Sporting Lisbon, temsilcimiz Galatasaray ve
I think that's the one I'm gonna keep an eye on tonight. So back to you.
Sporting Club de Portugal.
Napoli'yi eleyen Atletik Bilbao.
Okay, so we'll keep this in mind and then come back. Estamos también listos, ¿sí?
Preparado.
¿Cansado, no?
No, todavía no.
Tranquilo.
Sí, sí.
Bien. Bueno. ¿Todo bien?
Todo bien.
Vamos. Empezar. Mezclar bien, pero no demasiado, sino...
Gianni Infantino'nun da altı dil bildiğini
Muy bien.
<laughs> O şovunu yapıyor yine değil mi?
hatırlatalım. Sahneye kim çıkarsa çıksın hiç zorluk çekmiyor anlaşmakta.
Pot number three, first team drawn.
İlk takım kim olacak bakalım?
Athletic Club.
Athletic Club, uh, the club from Bilbao, quarterfinalist in fifty-seven and finalist in Europa League a couple of years ago.
Atletik Bilbao oldu. Atletik Bilbao aslında hiç favori gösterilmiyordu. Hele Ander Herrera'yı kaybettikten sonra, ama Napoli karşısında Napoli'nin özellikle ikinci maçtaki çok bariz savunma hatalarından da
El papelito aquí. Club Athletic, once again,
İtalyan takımına
yararlanarak on beş yıl sonra
Gran equipo.
yakışmayacak.
gran equipo.
Gran generación de jugadores.
Çok net hatalar.
on beş yıl sonra Şampiyonlar Ligi'nde grup sürecine kaldılar.
Es año nuevo, además, en San Mamés.
Zaten bir kere kalmışlardı. Onda da Galatasaray'la eşleşmişlerdi.
Onda da Galatasaray'la aynı gruptaydılar.
And Karl-Heinz Riedle, der uns jetzt sagt, Group H.
Bu defa eşleşemiyorlar ama.
H grubuna düştüler.
That Athletic Club will play in Group H with Porto and Shakhtar Donetsk.
Bizim gözümüze kestirdiğimiz gruplardan biri gitti.
Ama tabii İspanyol takımı çekilince İspanyol takımıyla eşleşmeyeceğini
Podemos seguir.
Aynen.
unutmamak lazım.
Tabii ki.
Yani yani Barcelona'nın, Atletico'nun, Real Madrid'in olduğu gruplara giremeyecekti zaten.
Aynı gruba aynı ülkenin iki takımı düşmüyor.
Liverpool.
Liverpool
Liverpool F C, five times uh, winner, last time in two thousand five, Istanbul, the final against A C Milan.
geçen sezon Steven Gerrard'ın ayağının kaymaması kadar uzaktaydılar şampiyonluğa. Eğer ayağı kaymasaydı Steven Gerrard'ın muhtemelen de yirmi dört yirmi beş yıllık şampiyonluk özlemini sona erdireceklerdi.
Three groups, A, B or C? A, B or C?
Hatta o maçı beraberliğe oynasalar yine muhtemelen şampiyon olacaklardı.
A.
Aynen sezon boyunca ama oy-, aynı oyun felsefesiyle oynadığı için takım Brendan Rodgers onları yine hücuma dönük oynattı.
We'll see. A, B or C. No. It's Group B. Group B. So Real Madrid, Basel and Liverpool.
O maçta da Demba Ba'nın çok can yakan bir golü var. B grubunda Basel ve Real Madrid'le aynı gruba düştüler.
Very nice.
Tabii Liverpool'un elinde bu sezon Luis Suarez yok.
Real Madrid e Liverpool. Basilea.
Onun yerine pek çok oyuncu transfer ettiler.
Molto.
Balotelli'yi aldılar son olarak.
Balotelli geldi en son. Ama biraz kötü başladılar sezon onların da.
Southampton'ı Southampton'ın içini boşalttılar adeta.
C S K A. C S K A Moscow, the Russian champion.
Ricky Lambert'i, Dejan Lovren'i, Adam Lallana'yı transfer ettiler.
And uh, three groups open for C S K, Group E, Group F, and
C S K A Moskova
En azından onun C grubuna gitmeyeceğini biliyoruz değil mi?
G. The
Zenit olduğuna göre o
Yani A
finalists in two
grupta.
C D'ye gidemiyor hatta Rus takımı olduğu için.
thousand ten. And let's see who travels to Moscow and where they have to travel.
Bakalım Moskova'ya hangi takımlar seyahat edecek?
Group E.
E grubuna düştüler.
Group E.
Yani Bayern Münih
Group E, this means Bayern München, Manchester City and C S K Moscow.
ve Manchester City'nin olduğu gruba düştüler.
And the fourth team of pot three,
Dördüncü takım
Ajax.
Ajax Amsterdam, four times winner, last time in nineteen ninety-five in uh, Vienna against Milan.
Ajax, Hollanda şampiyonu ve Avrupa'nın bir numaralı kupasında dört kez kazandılar. yetmişlerdeki o efsane Cruyff'lu kadroyla üç kez kazanmışlardı üst üste.
Kluivert
Ve bin dokuz yüz doksan beşte işte Kluivert'lı, Van Gaal'in önderliğindeki kadroyla da
Remember?
Viyana'daki final.
Viyana'daki finalde Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuşlardı. Bakalım onlar hangi gruba düşecek?
Five groups.
Group F.
Group F uh, for Ajax, Barcelona, P S G and Ajax
F grubuna düştüler. Barcelona ve Paris Saint-Germain'in bulunduğu gruba düştüler. Gerçekten çek-, çekilebilecek en zor kurallardan
İşleri çok zor.
Amsterdam.
birini çekti Ajax.
Karl-Heinz, you are proud of your salad?
Ölüm gruplarından biri olabilir mi Roma ya da e,
Yes.
Monaco oraya geldi mi
Monaco düşerse?
Let vamos.
o zaman o grup dehşet bir grup olur, F grubu hakikaten.
Ama Ajax yıllardır hep bu tür zor gruplara düşüyor. Geçen sezon da hangi gruptaydılar? Yine çok zor bir gruptaydılar.
Olympiacos.
Olympiakos Yunan ekibi.
And we have now Olympiacos, the quarterfinalists of nineteen ninety-nine, and four groups are open for Olympiacos, Group A, Group C, Group D, and Group G.
Yani ben Ajax'ın hiç kolay bir kura çektiğini hatırlamıyorum nedense. Evet, A, C, D ya da G grubundan birine düşecek Olympiakos.
And the Olympiacos fan club in the room is already agitated.
Bakalım hangi grupla göreceğiz Olympiakos'u.
Be careful.
Yes.
They are watching you.
Group A.
A grubuna düştü.
Group A, Atletico Madrid, Juventus, and Olympiacos.
Emrah Kayalıoğlu C grubunu istedik.
Ben
C grubuna doğru
Vamos.
C'ye
gidiyor, <laughs> gidiyoruz galiba.
Zaten ama tabii
Atletico Madrid Juventus'la eşleşti Olympiakos.
kalan Alman takımı C grubuna düşemiyor Galatasaray. Alman takımı var ve D ile G'de Alman takımı olduğu
Sporting Club.
Sporting Club de
için
Ah, evet.
Portugal.
Sporting Lisbon.
Sporting, Peter.
Bakalım neler olacak.
yani ya Arsenal Dortmund grubuna ya Chelsea Schalke grubuna düşecek Galatasaray.
Yeah. Two groups, D or G.
Benfica Zenit'e vermeyecekler.
D ya da G grubuna düşebilecek Sporting Lisbon.
You can uh, discuss this then with Karl-Heinz afterwards.
Kalana da Galatasaray düşecek işte. Yani çekilmeden biliyor olacağız Galatasaray'ın grubunu.
Evet.
Group G.
Group G, Chelsea, Schalke and Sporting.
Chelsea, Schalke
Okay?
Evet, Galatasaray'da Arsenal ve
ve Sporting Lisbon,
Azul.
Dortmund'un olduğu gruba düştü.
Arsenal ve Dortmund'un bulunduğu gruba düştü.
Daha çekilmedi ama söyleyebiliriz bunu.
Çünkü aynı
Çünkü Leverkusen kaldı. O Arsenal Dortmund grubuna gidemeyeceği için Galatasaray Benfica Zenit grubuna çıkamıyor.
Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen'in ismi çıktı.
Bayer Leverkusen, Bayer null vier Leverkusen, the finalists in two thousand two in Gladbach against Real Madrid.
Yıldıraylı yılında final
Dortmund'la aynı grupta
One
oynamıştı.
yer alamayacak.
group only is open for Bayer Leverkusen.
O nedenle C grubuna düşüyor Leverkusen ve
It's Group C.
Yüzleri gülüyor.
So this means Group C, Benfica, Zenit and Bayer.
<laughs>
ki Bayer Leverkusen de bu sezona çok çok iyi girdi.
And now we take the last one.
Playoff turunda da Kopenhag'ı çok de
Ve galiba Zenit lidercilerle yani
Semifinalists,
en az puanla bir üst tura çıkan takım olmuştu.
nineteen ninety-five and quarterfinalists last year.
Paris Saint-Germain
So we are fast approaching the end of the UEFA Champions League group stage draw.
Avrupa'da çok te tecrübeli bir takım. Nitekim Galatasaray'ın ismi çıktığında da o grupta, D grubunda sunucular, infa...
And here to help us with the drawing of the teams from pot four, we have our final Real Madrid legend.
Mezclar bien y coger una bolita, una bolita, ¿cómo se llaman estos? Sí.
Sí, la bolita.
La pelotita.
La pelotita.
Con un papelito.
Papelito.
Muy bien.
yani Galatasaray adına şöyle söyleyeyim,
A ver quién es.
Aquí. Ludogorets, Razgrad, the protagonists of a fairy tale uh, yesterday night, and at their first participation in the Champions League.
en başta bir takım gelmezse D'ye, sonlara kalırsa e, Monaco ihtimali yükselir. Çünkü Paris Saint-Germain alttaki dörtlüde, üstteki dörtlüden birine gidecek.
El papelito aquí. Muy bien.
E, Juventus ihtimali biraz daha tabii, o da alttaki dörtlüye gidecek, yani Roma.
Team from Bulgaria, de Bulgaria. Yeah. Eight groups are open.
E, o anlamda yani Roma'nın çıkması değil ama tabii Paris Saint pardon, Monaco'nun gelme ihtimali var.
Qualification at the very last second, of course, on penalties.
Evet. Ludogorets çıktı bu arada ilk kurada.
Group B.
B grubuna düştü.
Group B, aha, Real Madrid, Basel, Liverpool y Ludogorets Razgrad.
Ludogorets, Real Madrid, Basel, Liverpool ve Ludogorets çıktı.
Entonces, el grupo B ya es completo, el grupo del Real Madrid, and we can continue, podemos seguir.
Herhalde Liverpool'la Real Madrid'in yüzü gülüyordur. Özellikle Ludogorets e, hani küçük çaplı bir mucize yaratarak geldi buraya ki inanılmaz bir son saniye golü.
Yani o hikayesi hakikaten inanılmaz.
Yani her zaman görebileceğimiz bir gol değil.
Sonrası daha da acayip yani.
Daha sonra uzatma dakikalarında kalecileri Oyundan atıldı.
Perfecto. It's not easy, eh, those who are laughing.
on kişi kaldılar ve kaleye Cosmin Mitu geçti.
Mitu.
Ki kendisi savunma oyuncusu.
Michu. Evet.
Monaco.
Ve iki tane penaltı kurtardı.
A S Monaco, les finalistes de deux mille quatre.
İki penaltı kurtararak e, takımını Şampiyonlar Ligi'nde gruplara soktu.
Et pour l'A S Monaco, il y a trois
Monaco,
İhtimali
groupes, le groupe A, le groupe C et le groupe D.
Falcao'nun da hala birçok takımla anılıyor ama Falcao hala ellerinde.
What do you want?
James Rodriguez'i Real Madrid'e kaptırdılar.
It's uh, Karl-Heinz Riedle, ladies and gentlemen,
Bakalım ne olacak, hangi gruba düşecek?
Galatasaray'a yüzde otuz üç gözüküyor ama oradan sekerse Galatasaray rahatlar kurada herhalde.
who will decide the future of A S Monaco in the Champions League.
Group C.
C grubuna düştü.
Group C, Benfica, Zenit, Bayern, null vier, Leverkusen and A S Monaco.
Benfica, Zenit, Leverkusen ve Monaco. Her türlü sonuca açık bir grup herhalde.
Evet, Galatasaray'ın C'ye girmemiş olması şimdi tabii daha değer kazanmış durumda değil mi? Biz en başta C grubu diyorduk ama
Evet evet. Yani çünkü şu
Ahora, ahora
sondan Monaco
anda bu grup
lo tenemos. Eh?
gelince bir anda,
Now we discover the, the best way.
her türlü sonuca açık bir grup oldu. Monaco'da hala önemli oyuncuları elinde tutmaya devam ediyor ki Berbatov da var
Fantastic. Apoel.
ama yani şu anda şunu
ellerinde.
Apoel F
Apoel.
söyleyebiliriz.
C, the team from sunny Cyprus.
Son torbadan Monaco ihtimali kalmadı. Roma ihtimali kalmadı. Yani biraz da
Evet.
Quarterfinalist in two thousand twelve against uh, Real Madrid as well.
Galatasaray adına rahat bir şekilde seyredilebilir son kura takımı.
Evet, Apoel. Aalborg'u elediler onlar da playoff turunda. Deplasmandaki maçta çok çok zorlanmışlardı.
They have beaten the Danish team, Aalborg.
Onlarca belki pozisyon vermişlerdi ama evlerindeki maçta çok
Tam tersi oynandı. Tam tersi.
four nil, no discussion.
başka bir şey ortaya çıktı. Çok farklı yendiler Aalborg'u ve
No discussion. No discussion.
Not now.
Not now.
Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda mücadele etmeye hak kazandılar.
It's Group F.
F grubuna düşüyorlar.
Group F. Uh, this means uh, Barcelona, Paris Saint-Germain, Ajax and Apoel.
Paris Saint-Germain, Barcelona ve Ajax'ın bulunduğu gruba düştüler. Tabii bu grubun zayıf halkası demek herhalde Apoel'e yanlış olmaz.
Ok, podemos seguir.
Evet. Kendi sahalarında belki can yakarlar.
Mixing very good.
O anlamda hakikaten içeride çok iyi oynuyorlar.
Muy bien.
Ama yeter mi bu takımlara karşı?
Çok kolay değil açıkçası.
Evet.
Malmö,
Malmö.
Malmö.
İsveç temsilcisi.
Malmö F F from uh, Sweden.
Bizim Malmö ile ilgili pek hoş hatıralarımız yok.
Malmö, uh, the runners-up in nineteen seventy-nine against uh, Peter.
Onlar da ilk kez
Well, well, good, very good,
İlk kez
Şampiyonlar
very good,
giriyorlar.
Ligi'nde gruplara kalıyorlar.
very good. Nottingham Forest, nineteen seventy-nine.
Salzburg'u elediler.
O da bence playoff turunun en önemli sürprizlerinden biri.
Five groups for Malmö.
Elemeleri belki neyse ama skor hakikaten iddialı Salzburg için büyük şok.
Fakat e, iki tane yine çok inanılmaz gol oldu o karşılaşmada. Bir penaltı oldu. Bir tane çok inanılmaz bir gol oldu.
O ceza alanı dışına attığı aşırtmalı bir
Ceza alanının dışında. Bakalım Malmö hangi gruba düşecek?
Group
A grubuna Atletico, Juventus
Group A, sorry.
ve Olympiakos'un bulunduğu
Group A, Atletico Madrid, Juventus, Olympiakos and Malmö.
gruba düştü.
Cuatro más.
Malmö, İsveç temsilcisi.
Anderlecht, Bate Borisov, Maribor. Üçünden biri kaldı Galatasaray.
Üç takımdan biri Galatasaray'ın rakibi olacak.
Anderlecht from Belgium, the semi-finalists of nineteen eighty-two and nineteen eighty-six, uh, so quite some time ago, but maybe this year.
İşte Anderlecht, Belçika'nın en köklü kulüplerinden biri. seksenlerde onlar bir çıkışa geçmişlerdi. Avrupa'da çok başarılı sonuçlar almışlardı ama daha sonrasını getiremediler.
Group D, Group E, Group G, or Group H for Anderlecht.
Belçika milli takımının yaşadığı yükseliş henüz kulüplerine kadar inemiyor.
<laughs> And Karl-Heinz Riedle was ready to catch
Çünkü o futbolcuları tutamıyorlar ellerinde.
the ball if case.
Büyük çoğunluğu, hatta hemen hemen hepsi yurt dışında oynuyor.
İşte İngiltere'ye gidiyor, tutuyor çoğunluğu.
Group D.
Evet,
D grubuna
D.
Galatasaray'a geldi.
düştü ve Galatasaray'ın bulunduğu gruba geldi Anderlecht.
So we have Arsenal, Borussia Dortmund, Galatasaray and Anderlecht.
Evet, Arsenal, Borussia Dortmund ve Anderlecht Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi grubundaki rakipleri oldular.
Great group. Seguimos en Parapento.
İstiyorsan bir
Şöyle
Six times win
daha bir değerlendirelim.
söyleyelim. Şimdi yani Arsenal ve Dortmund, Dortmund ilk iki torbadan gelen takımlar.
trophy. Incredible.
Tabii ki isimleri çok büyük ama şunu unutmayalım. E, yani bu, takım, bu gruptaki dört takım da geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde oynadı bir kere.
Maribor, uh, N K Maribor from uh, Slovenia at their second participation in uh, the group stage.
Arsenal ile Borussia Dortmund kendi torbalarındaki diğer takımlara göre e, nispeten kabul edilebilir kurallar.
Uh, the first one was in ninety-nine two thousand, so also there quite some time ago.
Dortmund bu sene zaten çok iyi başlayamadı. Arsenal de aynı şekilde ama geçen yılki Şampiyonlar Ligi performanslarına da bakarsan e, Dortmund çeyrek final değil mi?
And they have beaten Celtic. And three groups are open
Arsenal de ikinci turda
İkinci turda Bayern
for Maribor, Group E,
elendi.
Münih'e elendi Arsenal.
Group G, and Group H.
Evet, yani çok ileriye gidebilmiş takımlar da değiller.
Arsenal yanılmıyorsam
Yani o torba daha iyi takımlar vardı.
G, G.
Yani kabul edilebilir takımlar çektiler.
Chelsea, Schalke, Sporting, and Maribor.
Anderlecht yine geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ne girdi ama e, o kadar.
Okay, the last two.
Yani e, uzun yıllardır zaten Avrupa'da başarısı olan bir takım değil.
gruplardan çıkamadı. Geçen sene Paris Saint-Germain'in de olduğu gruptaydı Anderlecht. Paris Saint-Germain'in onları ne kadar zor durumlara düşürdüğünü de hatırlıyoruz.
Yani çok e, makul bir kura diyelim. Yani iyi bir kura değil belki. Çok iyi bir kura değil ama makul bir kura diyebilirim ben.
And we have Bate Borisov. Uh, Bate Borisov from Belarus at their fourth participation in the group stage, and two groups are open for Bate Borisov, Group E and Group H.
Evet, kura çekimi devam ediyor bu arada. Bate Borisov, Belarus ekibi E ya da H grubundan birinde yer alacak. Bakalım nereye gidecek Bate Borisov.
It's Group H.
H grubuna düştü Bate Borisov'da Porto, Shakhtar, Atletik Bilbao ve Bate.
Group H. Group H, we have Porto, Shakhtar Donetsk, Atletico, and Bate Borisov.
Ve bu da dengeli bir grup oldu.
And now, let's see which is the last in los últimos. Vamos a ver.
Vamos a ver si es suerte.
Roma.
Ve bu torbanın belki de en güçlü takımı
Roma, A S Roma, the
Evet, en eşleşmek
Roma.
finalists of nineteen
istemeyen takımdı yani.
Geçen sezon İtalya Ligi'nde gerçekten çok başarılıydılar.
eighty-four in Rome against Liverpool, and of course it's the last team, son los últimos, entonces un grupo available for A S Roma, Group E, which now reads as follow: F C Bayern München, Manchester City, C S K A Moscow
Bayern, Manchester City ve C S K A Moskova ile aynı gruba düşüyorlar. Bu da çok zor bir grup oldu. Salih Uçan'ın da takımı tabii Roma. O açıdan da bir
Evet.
and A S Roma.
farklı izleyeceğiz. Onlar Mehdi Benatia'yı Bayern Münih'e gönderdiler.
So a fantastic draw, some great
Mehdi Benatia son
O
groups, the Champions
birkaç
son dönemde
League,
sezondur onların en önemli
gerçekleşen transfer.
the best competition in the world, and back to you.
oyuncularından biriydi ama onun yokluğundan önce, yani Mehdi Benatia'yı göndermeden önce de Manolas'ı Olympiakos'tan, Kostas Manolas'ı renklerine katmışlardı.
Gianni, I can only agree with that. And that concludes the draw for the group stages of this season's Champions League.
Böylece grup kuralları çekiminin de sonuna geldik.
And let's just have a look at the final group. Group. So you can see there are plenty of exciting matches to look forward to.
Bir kere daha hatırlatalım. A grubunda Atletico Madrid, Juventus, Olympiakos, Malmö, B grubunda Real Madrid, Basel, Liverpool, Ludogorets, Razgrad, C grubunda Benfica, Zenit, Leverkusen, Monaco, D grubunda Arsenal,
In Group A, match between Atletico Madrid and Juventus is at sixty-one, and also from Group B, Arsenal versus Dortmund. And also Group D looks a bit tough. And in Group